Arkadaşlar şu şekilde ızgaramıza vidaladım. Fanı vidaladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu kabloları ne yapacağım? Şu şekilde aşağıya doğru sarkıtarak şurada açtığım deliklerden geçiriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Dış ortama ve burayla artık işim biraz sonra bitecek arkadaşlar. Şu şekilde yaptıktan sonra bu ızgara dediğim şey şu arkadaşlar. Ee, bu banyoda zeminin ıslanmaması için üzerinde yürüdüğümüz şey var ya. O ızgaradan işte bir milyoncularda falan satılıyor arkadaşlar. Hırdavatçılarda. Şimdi bunu buraya nasıl sabitleyeceğiz onu düşünelim. Bunu buraya arkadaşlar bantlayabiliriz şu kaliteli bantlarla. Ee, gene silikonla yapıştırabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Onu size bırakıyorum. Ben bunu yaparım videodan sonra. Bunu buraya bir şekilde. Şu anda zaten sıkışıyor ama e, sağlıklı değil. Yani bunu e, ben vidalayacağım şuradan, ayrıyetten bantlayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi benim asıl göstermek istediğim nokta, şimdi devam ediyoruz. Kapağın tepe noktasını bu şekilde bir tasarım yaptık arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde bir tasarımımızı yaptık. Şuraya da bir tane şimdilik bir vida atalım. Siz bunu dediğim gibi arkadaşlar silikonla güzelce yapıştırıyorsunuz. Evet. Şimdi şurası zaten sıkıştı. Şimdi bu kapak bu şekilde. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde bir üst kapak. Şimdi kapağı tekrar edecek olursak iki tane çaprazlama on beş wattlık ampul kullandım. Bir filtre. Filtrenin hemen altında fan var. Filtreyi üst kapağa sabitledim silikonla. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra şöyle kapağımızı ters çeviriyoruz. Evet. Şurayı bir de şu taraftan bir vida atacağım. Şimdilik arkadaşlar sağlam olması açısından.
Eğitime devam etme açısından. Şimdi ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde kapağımız, şöyle uzaktan göstereyim. Kapağımız oldu. Buradan görünüyor mu videoda? Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu kapağı, kabinimizi kapatıyorum. Önce bir test yapacağız. Gereken bağlantıları yapacağım ben. Sonra testimizi yapacağız arkadaşlar. İki lambayı paralel bir şekilde bağlayacağız. Yani paralel bağlama derken şunu kastediyorum. Şimdi test yapacağım için şöyle bir kablo kullanacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz kabloyu. Kablonun ucunu. Şimdi hemen sıyırıyorum birazcık kablonun ucunu. Bir lambayı bağlıyorum. Faz ve nötr bağladık. Lambayı şu şekilde bağladık. Gördüğünüz gibi. Diğer lambayı da buna paralel bir şekilde bağlıyorum. Paralel bağlama. İki lambaya düşen gerilim eşit olacak. Ee, daha sonra arkadaşlar ne yapacağız? Takdir edersiniz ki bunları bantlayacağız. Ben burada videoyu durduruyorum. Evet, bantladım arkadaşlar. Aman arkadaşlar, bu bantlamaya dikkat edin. Burada açıkta kablo kalmasın. Ben şimdi hatta hızlı bantladım. Daha siz daha iyisini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani daha geniş, daha çok sargıyla iyi bantlayın. Çünkü yani e, tehlikeli arkadaşlar bu durum. iki yüz yirmi volt gerilim geçecek oradan. Yani iki yüz yirmi voltluk gerilimde bir akım geçecek. Ayrıyetten yani o iki kablo birbirine değerse takdir edersiniz ki sigorta atacak. Sigorta atması demek ne demek? Kuluçka makinesi. Yani elektriği kesilecek makinenin. Dolayısıyla ne olacak? Sıcaklık düşecek. Sıcaklığın düşmesi ilk, yani önemli değil ilk aşamada telafi edersiniz ama ondan daha önemlisi arkadaşlar havalandırmanın iptal olması.
Yani havalandırmanın iptal olması çok büyük bir sıkıntı arkadaşlar. İçeride zehirli gazlar birikiyor ve embriyolar ölüyorlar arkadaşlar. Daha önce benim başıma geldi. üç gün, dört gün apartmanda elektrikler gitti. Sadece bizim apartmanda su tesisatı yüzünden aşağıda boru patlamış. E, değişik çözüm yöntemleri aradım ama e, ben yani gece yarısı sabaha kadar sonuçta havalandırma iptal olmuş. E, yaşadığım olumsuzlukları anlatacağım arkadaşlar. Yani kırk tane yumurta koymuştum. Gene iyi. yirmi beş tane falan civciv aldım ama e, büyük bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Şimdi onları anlatacağım. İlerleyen e, video bitince, makine bitince makineyi test edeceğim. O arada e, detayları konuşacağız, verimliliği konuşacağız. Yaşadığım bazı tecrübeleri anlatacağım sizlere. beş yıldır, beş altı yıldır bu işle uğraşıyorum arkadaşlar. Edindiğim bütün her şeyi sizle paylaşacağım burada, tecrübeleri. Şimdi bir test edelim arkadaşlar. E, lambamız yanıyor mu diye. Ben bir kablo bulayım bununla ilgili. Şu kablo, yani prizim o kadar güzel değil. Biraz ilkel oldu ama şu anda sadece test edeceğim arkadaşlar. Şu anda dikkat ederseniz ki hiç dijital termostatıma, yani şuna lambaları bağlamadım. Dijital termostatım bu Emko'nun. İyi bir marka Emko kullanabilirsiniz arkadaşlar. Lambaları hiç bağlamadım. Yani lambaların sıcaklığını hiçbir şekilde kontrol etmeyeceğim ilk aşamada. Sadece sisteme basitten karmaşağa doğru gidiyoruz. Önce test ediyorum lambaların yanıp yanmadığını. Şimdi videoyu şimdi durdurayım arkadaşlar. Ben kablomu bulayım. Evet, kablomu buldum. Kablo bu. Bilgisayar güç kablosu. Kasaya giden güç kablosunu aldım. Şimdi şöyle bunu ters çevirip lambaların yandığını görelim arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Lambaların yandığını bir görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet, şu anda lambaların yandığını göremedim. Bir kontrol kalemiyle e, şeyi kontrol edeyim arkadaşlar. Güç kaynağımın kablo acaba bozuk olabilir mi? Kabloda bir sıkıntı var. Kabloda gerçekten bir sıkıntı var. Bu kabloyu çıkarıyorum arkadaşlar. Başka bir kablo kullanacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Sorunu hallettim. Kabloda bir problem vardı. Ana prize giden kabloda problem vardı. Şimdi ee, lambaları bir kontrol edelim.
Lambamız yandı arkadaşlar. Lambalarımız daha doğrusu. Şimdi şöyle size göstereyim. Şimdi ortama şöyle loş bir ışık verdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken fanımıza beş voltluk bir adaptör yardımıyla gerilim verip fanımızı da çalıştırmak. Daha sonra arkadaşlar dijital termostatımı sıcaklığı kontrol etmek amaçlı ile amacı ile ne yapacağım? Ee, devreye bağlayacağım. Şimdi e, bir de arkadaşlar şöyle bir nem ve sıcaklık ölçer aleti var. Şimdi bu elektronik alet ne işe yarıyor arkadaşlar? Harici bir probu var. Burada in var ve out var arkadaşlar. In kendi içerisindeki sensörün ölçtüğü sıcaklık değeri ve nem değeri. Out da şu gördüğünüz probun ölçmüş olduğu sıcaklık değeri ve nem değeri arkadaşlar. Bizim için şu